Demek tencere diplerini kazımayı seviyorsun ha?
<laughs> Ya yok ya o şey... Benim annemin şeyi o. Biz küçükken çünkü şey yapıyorduk küçükken.
E annen öyle söylemedi ama. Bayağı kavga ediyormuşsunuz abinle.
Sen orada durup gerçekten bizi mi dinledin?
Ne yapıyorsun Aybike ya? Nasıl vuruyorsun öyle ya?
Çok mu acıdı ya? Özür dilerim.
Hadi öp de geçsin.
Aynı yumruğu şimdi gözüne de çakacağım, göreceksin öpte geçsini.
Ya tamam tamam kızma ya. Sana takılmayı seviyorum biliyorsun. Ben kafeye ineceğim, kahve falan alacağım. İstiyor musun?
Aa, istemez.
O zaman sınıfta görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz.
Ay ne yapayım, dayanamadım, bu rengini de aldım işte ya. Güzel oldu değil mi?
Ay vallahi çok güzel ya. Beğendim ben, güle güle kullan.
Bu aralar sende hiçbir hareket yok, harika. Bir aydır aynı çantayı kullanıyorsun, hayırdır?
Aman. De ben bu sıralar meditasyona, yogaya falan çok sarmış durumdayım. Vakit bulamadım. Ama telafi edeceğim, merak etme.
Bak bir de bu rengi var. Bu da güzel yani.
Bizim mahallenin pazarında da çok iyi çakmalar var. Artık onlardan alır. Aybike sus, sana duyacak. Ne susu? Az mı ezdi bizi?
Ömer söz verdiydi, unutma. Ne bakıyorsun be?
Çantan gerçekten çok eskimiş, ona bakıyordum.
Ay sen bir ömür çalışsan bu çantayı alamazsın. Haberin var değil mi bundan?
Var var. Benim her şeyden haberim var. Korkma.
Aybike. Kıskanç varoş.
Çakma sosyete.
Aybike yeter.
Kardeşlerim YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.